Dışı kıyır dokulu, çok lezzetli ve hazırlaması da oldukça kolay pastane kurabiyesi tarifi geliyor. Hamur için kaseye toz şeker ve limon kabuğunu alalım. Limon lezzetini verene kadar karıştıralım. Yumurta ve ayçiçek yağını ekleyip şeker eriyene kadar karıştıralım. Üzerine un, nişasta, kabartma tozu ve vanilin ekleyip yumuşak kıvamlı bir hamur olana kadar yoğuralım. Hamurdan ceviz büyüklüğünde bezeler koparalım. Uzun çubuklar yapalım. İkiye katlayıp örgü şeklinde saralım. Hazırlamış olduğumuz kurabiyeleri toz şekerine batırıp fırın tepsisine dizelim ve renk alana kadar pişirelim. Tabanının renk alması yeterli. Soğumuş olan kurabiyeleri eritmiş olduğumuz sütlü veya bitter çikolataya batıralım. Ardından evde ne varsa fıstık, badem veya cevize batırıp buzdolabında çikolata katılaşana kadar kurabiyeleri bekletelim. Ardından servise sunalım. Afiyet olsun.